Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal AYT denemelerinden 14.süyle birlikteyiz. İlk sorumuz klasik bir ikinci dereceden denklem sorusu. İçine trigonometri koymuşlar. B ve C birer reel sayı olmak üzere x kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri sin a ve cos a olduğuna göre b kare eksi 1 bölü c nedir? Öncelikle bildiğimiz şeyleri yazalım. Kökler çarpımımız, şuraya yazayım. Sinüs a çarpı kosinüs a c bölü a'dan c. Kökler toplamımız sin a artı cos a, o da eksi b bölü a'dan eksi b. Şimdi b kare lazım olacağına göre ve sin artı cos a'nın karesini aldığımızda güzel şeyler çıkacağını bildiğimiz için bir kare alalım. Sin kare a artı 2 çarpı sin a çarpı cos a artı cos kare a eksi b'nin karesi de b kare. Dikkatli bakarsanız sin kare artı cos karenin 1 olduğunu biliyoruz. 1 artı 2 sin a çarpı cos a eşittir buradan b kare. Şu 1'i karşıya atıversem bakın 2 çarpı sin a çarpı cos a b kare eksi 1 çıkar. Zaten b kare eksi 1 var burada bakın. Aldım geldim bunu. 2 çarpı sin a çarpı cos a bölü c diyor. C'yi de ne bulmuştuk zaten? Sin a bölü cos a bulmuştuk. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürdü. Cevabımız 2. İkinci sorumuz. Birden büyük k pozitif tam sayısının pozitif tek tam sayı bölenleri altıgen içerisinde k ile gösteriliyor. 18 sayısının pozitif tam bölenleri 1, 3, 9 olduğundan kare altıgenin içerisinde 18 eşittir 3. Şimdi nasıl bulacağız? Arkadaşlar önce 18'in nasıl bulduğunu göstereyim. 18'in çarpanlarına birlikte bakalım. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2. Tek bölenler demek zaten bir tane asal çift sayı var. Çifti kapatın. Pozitif bölen sayısını bulun demek. Pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Üstü bir tane büyütüyoruz. 2 artı 1. Bu da ne çıktı? 3 çıktı. Yani doğru. 180 yapalım şimdi. 180'i birlikte çarpanlarını ayıralım. 180'in çarpanları 2 üzeri 2. Şöyle 4 yaptı. 3 üzeri 2. Şöyle 36 yaptı ve çarpı 5 180 yaptı. Şimdi ben tekleri aradığıma göre çifti kapatıyorum. Geriye 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 kaldı. Ne yapıyordum? Üstleri birer tane büyütüyordum. 2'yi bir tane büyüttüm. Şöyle yazıvereyim daha rahat görelim. 2 artı 1. 1'i bir tane büyüttüm. 1 artı 1. Çarparsam 3 kere 2'den evet 6 birincisi doğruymuş. Şimdi 630 için yapacağız. 630 şurada müsait bir yerde çarpanlara ayıralım. 630 ben ayırsam bir kere içinde 3'ün karesi olacak 9. 7 ile çarpsam 63. 2 5 bir kontrol edeceğim arkadaşlar. 9 9 kere 63 63 kere 10 630 tamamdır. Şimdi bunun teklerini istiyor, sonra bir daha altıgenin içindeyiz. Bunun tekleri için 2'yi kapattım.
Şunları birer tane büyütüyorum. 2'nin 1 büyütülmüş hali, 1'in 1 büyütülmüş ve 1'in de 1 büyütülmüş hali. 3, 2, 2'den 12. Ancak tekrar altıgenin içerisindeyiz. Şöyle yani. Devam ediyor soru. Tekrar aynı şeyleri yapacağım. 12'yi çarpanlarına ayıracağım. 2 üzeri 2, 3 üzeri 1. Tekler istediği için bunu kapattım arkadaşlar. Bu da ne olacak? 12 çıkmıştı. 3 üzeri 1. Bir tane büyüttüm 2. Bunlar ortada bırakmışlar. Altıgene devam ettirmemişler. Biz devam ettirdik. O yüzden 12 çıkmadı. Yani bu yanlış mı olacak arkadaşlar? Devam edelim bakalım. Altıgen K 3 eşitliğini sağlayan iki basamaklı 6 farklı K sayısı vardır. Şimdi 3 olması için ne olması lazım arkadaşlar? Tek olsun. Bir kere şu olsun. Mesela 3'ün karesi olsa tamam. Ben buraya 2'nin 1'i yazsam bir şey değişir mi bakın. Yine bunun tek bölenleri şuradaki kareyi bir tane büyütüyorum 3. 2'yi görmezden geliyorum. Bu olabilir. 3 üzeri 2, 2 üzeri 2 yine aynı şekilde olabilir. 3 üzeri 2, 2 üzeri 3, 9, 8, 72 yine olabilir. Artık 2 üzeri 4 yazsam 144'e çıkıyor. Olmaz. Bu gitti. 5'i deneyeyim. 5'in karesi tek başına olabilir. 5'in karesinin kaç tane pozitif tek böleni vardır? 1, 5 ve 25. Yani 2'yi bir tane büyüttüm 3. Oradan da görebilirsiniz. Tamamdır. 5'in karesi çarpı 2 üzeri 1 50. Yine bir tane büyüttüm. Bu da tamam. 5'in karesi çarpı 2'nin karesi yazamıyorum çünkü 100 yapıyor o zaman. Geriye ne kaldı? 7'ye geçiyorum. 7'nin 1'i pardon 7'nin 2'si çarpı 2'nin 1'i yani 7'nin 2'si sadece oluyordu öncelikle. 7'nin 2'si 49. Bunun 1, 7 ve 49 bölenleri var. Okey. 7'nin karesi 2'nin 1'i 98 yapıyor. Bu da oluyor. Başka da olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 6 diyor. Demek ki bu da yanlış cevap. Haydi. Uzun bir soruydu. Üçüncü soruya geçtik. Bir doğal sayının en soldaki rakamı siliniyor ve kalan sayı rakamlarının yerleri değiştirilmeden silinen rakama bölünüyor. Örneğe baksak daha iyi anlayacağız. 162 sayısının özü neymiş arkadaşlar? Bakın 1'i kapatıyorlar, 62'yi 1'e bölüyorlar, 62. 249 sayısının özüne 2'yi gönderiyorlar. 49'u 2'ye bölüyorlar, 24. 9369 sayısı arkadaşlar ne yapıyorlar? 9'u kapatıyorlar. 369 9'a bölüyorlar. Yani en baştaki basamağı yok ediyorlar. En soldaki diyelim. Evet. O zaman ben de 2A1 sayısını böleceğim. Yani nasıl yapacağım? 2'yi kapattım. A1 sayısını 2'ye bölünce 2A kalacak. Artık buradan sonra zaten 2 kere 2'den A'nın 4'den aşağı bir şey olamayacağı belli. Çünkü 2'ye bölmüşüz, 20'li bir şey çıkmış. Şunlar gitti. 4'lü bir şey olsaydı deniyorum. Deneyeceğiz, başka çaremiz yok. 41'i 2'ye bölersem arkadaşlar 24 çıkar mı? Hayır. Devam ediyorum. 51 deniyorum. 51'i 2'ye bölersem 25, kalan da bir sıkıntı yok. Bu oluyor. Hadi ötekini de deneyeyim, oraya kadar geldik. Bu nasıl olacak? 41'i 2'ye böldüm dedim. 61'i 2'ye böldüm. Üçlü bir şey çıkıyor ama burada ikili bir şey çıkıyordu. 2A sayısı demek ki 6'da olmuyor. Cevap Denizli arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere. A kesişim B alt kümedir M, alt kümedir A birleşim B koşulunu sağlayan M kümesine A ve B kümelerin ara kesit kümesi denir. Öncelikle o zaman A kesişim B'yi bulalım. 0'ı gördüm, 2'yi göremedim, 4'ü gördüm ve 6'yı gördüm. Birleşimi yazalım. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Başka var mı bakayım bir kontrol edeyim? Yok. Şimdi bunların arasında bizde bir tane küme olacak arkadaşlar. Hayali bir kümemiz. 0, 4, 6 içinde barındıracak. Ancak kendisi de 0, 2, 4, 6, 8, 10'dan farklı elemanlar alamayacak. 7 falan alamayacak. Taktik şudur arkadaşlar. 0, 4, 6 nasıl içerisinde var diye kapatılır. Geri kalan elemanlarla neler yapabilirim? 2, 8 ve 10 sürekli oynatabilirim. Yani 2 üzeri 3'ten 8. Burada kafanız karışıyorsa şunu düşünün arkadaşlar. 0, 4, 6 tek başına olabilir. 0, 4, 6, 8 olabilir. 0, 4, 6, 2, 10 olabilir. Bu şekilde tek tek yazmak yerine kapatıp geri kalanların kaç küme oluşturabileceğini bulabilirsiniz. Bu taktikte cevabımız da Ceyhan çıkar. Tabi işaretlememişim ben. C. Evet, bu soruda arkadaşlar ben açıkçası kendim çözerken şık denedim. Çünkü çok hızlı gözüküyor ama siz de çözerken bir matematikçi gibi çözerim. Sonra İlker hocam ezber yöntem yapıyorsunuz diye yorum yazan bir arkadaşınız var. 14 denemedir yazıyor sağ olsun. Ezber yapmıyoruz arkadaşlar. Kendimiz çözüyoruz. Biraz sitem ettim gibi oldu, kusura bakmayın. X kare eşittir 2y, x eksi 4y artı 6 eşittir 0. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinden biri aşağıdaki hangisi olabilir? Bu tarz sorularda arkadaşlar bir tane harfi yok etmeye çalışmak en mantıklısı. Ve ben burada y'yi yok edebileceğime inandım. Nasıl yok ederim? 2y gördüğümüz yere x yere yazıyorsak o zaman eksi 4y nedir? Eksi 2x karedir mantıken. Eksi 2 ile çarpınca denk geldi. Artık şöyle oluyor. İkinci denklemimiz x eksi 2x kare artı 6 eşittir 0. Çözebileceğimiz formata getirelim. 2x kare karşıya attım yani eksi x eksi 6 eşittir 0. Çarpanları ayırıyorum. Buradan 2x x nasıl yazalım? Buradan da arkadaşlar eksi 2 3 diye yazsam bakalım oluyor mu? Şöyle eksi 4x, şöyle 3x. Böyle eksi x'i veriyorsa çapraz yazacağız arkadaşlar. 2x artı 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0. Buradan eksi 3 bölü 2 geliyor ama şıklarda zaten şey yok. Kesirli sayılar yok. X eşittir 2 çıkacak. X 2 ise arkadaşlar şu en yukarıda yerine koysam x yerine 2 4. Demek ki y'si de direkt 2 çıkıyor. 2 2. Dediğim gibi bu tarz sorularda şık da deneyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. B eşit değildir 1 olmak üzere. Arkadaşlar bu B eşit değildir 1 olmak üzere diye başlıyorsa ben size şöyle bir taktik anlatayım. Demek ki birazdan B eksi 1 diye bir şey bulunacak ve buna böleceğiz arkadaşlar biz iki tarafı. Tamam. Bu yüzden veriyorlar bunu. Tamam. Bir içler dışlar yapalım. A B kare artı A 2a artı b eksi 1. Sonrasında arkadaşlar 2a'yı karşıya attım. A b kare eksi a eşittir b eksi 1. Her tarafı değil sol tarafı a parantezine aldım. B kare eksi 1 eşittir b eksi 1. B kare eksi 1 nasıl açılır arkadaşlar? A çarpı b eksi 1 çarpı b artı 1. Dediğim gibi b eksi 1'e bölebiliriz iki tarafı da. Çünkü artık 0 yapmıyor. Öyle demişti. B1 koyunca 0 olmuyor. Buradan ne buldum? A çarpı b artı 1 eşittir 1. B'yi yalnız bırak diyor. Önce her tarafı A'ya böldüm. B artı 1 eşittir 1 bölü A. 1'i karşıya şutladım. 1 bölü A eksi 1 payda eşitlersem de 1 eksi A bölü A yani Denizli şıkkı elde edilir. 7. soruda arkadaşlar ne diyor? Öncelikle parabolün denklemini bulalım. Parabolümüz bir kere x eksi 2 pardon eksi 2 ve 2'den geçtiği için bunun içerisinde x artı 2 ve x eksi 2 olacak. Kollar da yukarı. Bakalım 0 verince eksi 4 çıkıyorsa burası direkt 1'dir. Deneyi vereceğim. 0 verdim. 2 eksi 2 demek ki bizim aslında bunun adı neymiş? Gx mi? Yok, bunun adı fx. Fx'imiz buymuş arkadaşlar. Yani x kare eksi 4. Şimdi gx'imi bulacağım. 2 ekseni kesen doğru denklemi nasıl yazılıyordu? X bölü eksi 2 x'in kestiği yer artı y bölü 2 eşittir 1. Payda eşitleyeceğim. Nasıl yapalım? Eksi x artı y yani 2 de eşitlemiş oldum. Eşittir 2. Buradan da y'yi yalnız bırakırsam y eşittir x artı 2 çıktı. Gerçekten doğru mu bir bakalım. Evet. Eksi 2 verince 0 çıkıyor. 0 verince 2 çıkıyor. Yani doğru yapmışız. Bunda da doğru yaptık. Şimdi arkadaşlar taktiğiniz şu olabilir. İsterseniz yani ezberden şöyle yapabilirsiniz. X kare eksi 4 parabolün üst noktası olduğu için y'lerin büyük olduğu yer olacak. Yani şu, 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 şu elendi. Diğerinde de arkadaşlar doğrunun altı, eşitlik olacak mı? Evet, çünkü kapalı çizgi olduğu için eşitlik olacak. Zaten hepsinde de var. Diğerinde y eşittir x artı 2 eğrinin altında olduğu için bu sefer arkadaşlar ne olacak? Y'ler x artı 2'den küçük olacak. Yani Edirne şıkkı olacak. Yok ben bu şekilde yapamıyorum aklımda kalmıyor diyorsanız eski taktik en iyisidir. Kardeşim burada hangi nokta var içinde? 0'a 0. Hemen 0'ı 0'ı sağlıyorsa onu işaretleyebilirsiniz. 0 0'da mesela iki tanesi sağlıyorsa şurada bir nokta alırsınız. 0'a 1. Ya bir yerlerden nokta düzgün bir şekilde seçtikten sonra denklemle uğraşmayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayfa bitmiş. Kimse de uyarmıyor. 8. soru. Diyor ki 4 eksi x kare x sıfırdan küçükken ve eşitken. 0 verince 4 çıkıyor o zaman. 0 verince 4, 0 verince 4, 0 verince 4. Evet. Şu gitti sadece. Sonrasında arkadaşlar 0 eşitledim bu arkadaşımı. 4 eksi x kare eşittir 0 ise buradan x 2 veya eksi 2. 2 veya eksi 2'den geçecek ama 2 olamıyor zaten, negatif tarafı olacak. Yani zaten hepsi aynıymış. Bu tarafı boşa çözdük. Sonrasında bunu 0 yapan değere bakalım. X yerine 1 koyarsak 0 çıkıyor. Yani x eksenini 1'de kesen bir doğru olacak. Başka da yokmuş. Sadece Bursa'ya koymuşlar. Bunu da bu şekilde çözebiliriz.
Güzel bir soru arkadaşlar. Basit ama güzel bir soru. Öncelikle şöyle bir kendimize yuvarlaklar çizelim. Şu F, şu da G. Bu A kümesi, bu B kümesi, bu da C kümesi. Bakın F A'dan alıyor, B'ye götürüyor. G de B'den alıyor, C'ye götürüyor. Sonuç olarak tamamdır. Bunu böyle yaptık. Gof fonksiyonuna bakalım. Gof fonksiyonunun amacı nedir arkadaşlar? Şöyledir. F kümesinden alır. Yani içeride F var. F A'dan eleman alır, B'ye götürür. G de B'den alır, C'ye götürür. Yani en baştaki eleman A'dan C'ye gider. Fonksiyonun tanım kümesi A'dır. Doğru. Gof fonksiyonun değer kümesi yani sonuçlar, görüntüler burası. Bu da doğru, C kümesi. F ve G birebir ise Gof birebirdir. Neden? Hemen göstereyim. Sallıyorum arkadaşlar şu an kümeleri. Kalem mi bitti? A, B, C değiştiririz. Şimdi 1, 2, 3 olsun. A, B, C olsun. Bu da ne olsun arkadaşlar? 5, 6, 7 olsun. 4'ü atladım neyse. Neyse. Şimdi 1A'ya, 2C'ye, 3B'ye gitsin. Uyduruyorum şu an. A6, B7, C5. Bakın. 1'den giden arkadaş A'ya, o da 6'ya gitti. Yani 1 6'ya gitti. 2'den giden C'ye, o da 5'e gitti. Yani 2 5'e gitti. 3'ten giden arkadaş B'ye, o da 7'ye gitti. Gördüğünüz gibi birebirlik bozulmadı. Küçük bir örnekle birebir olduğunu da göstermiş olduk ve 10. soruya geçtik. Arkadaşlar diyor ki mutlak değer x kare artı 1 artı mutlak değer x eksi 2 bölü mutlak değer x eşittir mutlak değer içerisinde x artı 1 bölü x artı 12 denklemini sağlayan negatif. Negatif dediği zaman bende bir ışık çaktı. Negatif diyorsa arkadaşlar x kare artı 1 ne verirsen ver pozitif. Aynen çıkardım. Negatifse arkadaşlar ben buraya negatif bir sayı koyarsam zaten eksi 2 de var. Komple burası negatif çıkar. Yani o zaman eksi x artı 2 diye çıkar. Mutlak değer x negatif bir şey koyarsam o zaman ne olur? Eksi x diye çıkar. Negatif verirsem yine eksi x eksi 1 bölü x ve artı 12 çıktıktan sonra bir içler dışlara ben bu işi bağlarım. X kare şurada işlem yaptım arkadaşlar. Bakayım bir. İşlem hatamız yok. Tamamdır. X kare a, eksi x artı 3. Eksi x'i de atıyorum. Eksi x ile eksi x'i çarptım. X kare. Eksi x ile eksi 1 bölü x'i çarptım. Artı 1. Eksi x ile 12'yi çarptım. Eksi 12x. Gördüğünüz gibi x kareler gitti. Eksi 12x'i karşıya attım. Şöyle 11x oldu. 3'ü bu tarafa attım. Eksi 2 oldu ve cevabımız eksi 2 bölü 11 oldu. O da varmış. C şıkkı. Haydi 11. soruda görüşürüz.